Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Çaresiz. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleri videosu ile birlikte karşınızdayım. Alkış alalım, evet. Evet. Arkadaşlar bugün TikTok hayat hileleri videosu çekiyorum. Her şey evet videosundan sonra 41 izlenmeden sonra neden dedim ben TikTok hayat hileleri videosu çekmiyorum kardeşim? Neden çekmiyorum? Çaresiz Çılgın bunu da yaptı. Hadi o zaman hemen TikTok hayat hileleri videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi bir Nesquik, bir süt ve burada küçük bir kürdanımız var ve burada bir tatlı kaşığımız var. Neyse çok uzattım ben çünkü ben bir malım. Evet her neyse. Açtım neyse. Evet. Nesquik'imi alıyorum. Kaşığımıza daldırıyorum. Yakıp çekim lütfen. Evet aldım. Oğlum çok lan bu. Oğlum para veriyoruz lan biz. <laughs> Durum yok oğlum. Neyse hadi. Oha, yapmadan açıldı, gördünüz. Bakın. Bir daha bandırıyorum, çıkartıyorum. Şimdi kürdanımızı alıyoruz elimize. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Eski halini geri alıyor. Boşa gitmesin. <gasps> Döküldü. İsraf oğlum. İsraf. İsraf. İsraf oğlum. Ne yapacağız? Her neyse oldu bu. Bari içeyim de boşa gitmesin. Bak zengin olduğumuzu kimseye söylemeyin ha. Oğlum kanka kaç saattir arkada. Üçüncüye çekiyoruz video oğlum. 3 bardak süt gitti. Zengin sonuçta. Her neyse biz fakiriz gibi yapalım da. Destek olsunlar, bize yardım etsinler. Video durdurmuştun değil mi lan? Hayır söyledim, inanılmaz. Ya çok boş mu yapıyorum ya? Çok boş yapıyorum. Salak Bartu ile videomuzdan sonra TikTok hayat hileleri videosu. Efsane! Tamam arkadaşlar. Ben bu sütü sonra içerim, boşa gitmesin. O zaman ikinci TikTok hayat hileleri videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci TikTok hayat hileleri videomuza geçtik. Bugün sizlerle birlikte ikinci TikTok hayat hileleri videomuzda bir yumurta, bir de tuz var. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla ne yapacaksınız diyeceksiniz. Yumurta dik durur mu? Akıllardaki soru. Yok, benim aklımdaki soru. Çünkü ben beyinsizim. <laughs> Her neyse. Bakın böyle koyunca normal durmuyor. Düşüyor. Bakın. Durmuyor abi. İmkansız. Ama bu tuz sayesinde, büyülü tuz sayesinde Magic, bununla bu yumurtayı ahanda dik durduracağız. İşte bu videoyu izleyin. İzleyin bu videoyu. <gasps> Her neyse. Eğer durmazsa da şöyle bir iddia koyuyorum. Eğer bu yumurta durmazsa 3 kere deneyeceğim. Üçünde de bu yumurta dik durmazsa yumurtayı kafamda kırıyorum abisi. Yumurtayı kafamda kırıyorum. Hadi.
Çok dörtlük oldum. Para yok. Neyse. Doyamadım dındırın dırın dındırın. Geleceğin YouTuber'ı Çaresiz Çılgın ile birlikte. Görmüş olduğunuz gibi. Yumurtayı tuz ortada topladık. Yumurtayı koyuyorum. Birinci de olmadı. Abi 3 kere deneyeceğim ya. 3 kere deneyeceğim. Üçünde de yapamazsam sıçtık. Dur. Dur. Ya ikincide de olmadı. İkincide de olmadı. Son deneyişim lütfen. Lütfen. Bak lütfen. Bak lütfen dur.
Aha.
Kafamda kırıyorum. Allah. Kırdım. Kırdım. Tamam arkadaşlar, o zaman ben temizlenip geliyorum. Yumurta kırdım lan. İzlenme rekoru kırayım lan. İzlenme rekoru kırayım. Yumurta 1 lira 25 kuruş oğlum. İzleyin beni. Öpüyorum sizi. Hadi o zaman. Bu kaçıncı TikTok hileleriydi? İkinci miydi değil mi kameraman? İkinci miydi?
Evet.
Tamam, ikinciydi aynen. Hadi o zaman üçüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü TikTok hileleri videosu gelemiyor. Çünkü annemden dayak yedim. Görmüş olduğunuz gibi bana terlik fırlattı. Terliğin keskin kısmı geldi. Buramı çizdi benim arkadaşlar. Bakın şurama. O yüzden üçüncü TikTok hileleri videosunu çekemiyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizi öpüyorum.